Merhaba canlarım, Ozg'c Tarot kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Nasılsınız? Evet biliyorum yine çok fazla ara verdik. Vallahi böyle oluyor artık arkadaşlar. Ben bir şey söyleyeyim, <laughs> hemen artık açıklama yapmayacağım sizlere. Yani çünkü böyle oluyor. Niye böyle oluyor derseniz enerjim, biliyorsunuz özel danışmanlık da yapıyorum. Özel danışmanlık derken, kendi işlerim derken hepsi o kadar çok yoruyor ki beni. Bir de bu aralar gerçekten genel olarak enerjilerde bir yükleme var. Böyle bir gerginlik de var aslında, onu da söyleyeyim. Hepimizde var biliyorsunuz. İşte yine bu retrolar, Venüs retrosuydu, ilişkilerde oydu buydu falan derken bizlerde yine bir böyle gerilmeler, yine bir enerjilerde zorluklar hakim. Öncelikle bunu biliyoruz, tamam mı? Ben de bugün enerjimi ancak toparlayabildim. Böyle zaman zaman arkadaşlar içime kapanıyorum. İçime kapanıyorum derken zaman zaman hani video çekmeye kendimi hazır hissetmiyorum. O yüzden lütfen bunu mazur görün ve anlayın beni. Biliyorum anlıyorsunuz. Instagram'a yavaş yavaş birazcık da yönelelim ayrıca. Hepsini bir arada yapmak tabii ki kolay değil. Olsun, biz bu yolu seçtik. Bir şekilde sizlerle, sevdiklerimle iletişim kuruyoruz. Bu arada Instagram hesabımdan güzel bir çekiliş yaptık. Kazanan arkadaşımıza da özel bakımını, danışmanlığını yaptım. Ücretsiz olarak yaptım. Teşekkür ediyorum kendisine. Kendisi memnun da kaldı. Böyle çekilişler yapacağım arkadaşlar. Öncelikle buradan bunun haberini de vereyim. Epeydir görüşmüyoruz. Bunun haberini de vereyim. Buradan böyle çekilişler yapacağım. Bir şekilde soru cevap yapıyoruz. Belki tek soruluk bir tarot. Yani bir gün belirleriz ve tek soruluk işte soru sorarsınız. Ben cevaplarım işte herkese. Atıyorum ilk 10 kişiye vesaire falan. Bu gibi şeyler var aklımda. O yüzden Instagram'da lütfen beni takip edin. Tabii ki istiyorsanız takip edin. Ozg'c Tarot. Tamam mı? Orada zaten kişisel hesabım da profilimde var. Böylelikle bunu da söyleyeyim ki hani zaten yani şu an çok yeni olduğumuz için takipçi sayımız çok fazla değil arkadaşlar. Desteklerinizi de bekliyorum. Gelmek isterseniz güzel bir şekilde oradan da en azından güzel paylaşımlar da yapıyorum. Evet, başladım yani. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bugün Zen Tarot'u kullanacağım. <laughs> Zen Tarot'unu kullanacağız bugün ve bir de Sihirbaz Tarot'unu kullanacağım. İçimden bu ikisini kullanmak geldi ve aklınızdaki kişinin Güncel enerjilerine bir bakalım. Çünkü bir 15 gün oldu herhalde. En son 15 gün önce bir video koymuştum. Çok olmuş gerçekten. İnşallah elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum işte sizler için canlarım. Evet. Başlıyorum. Bunu zamansız zamana niyet ediyorum arkadaşlar. Zamansız zamana niyet edelim ve herkes kalbindeki, gönlündeki, aklındaki her kimse şöyle bir düşünsün ve ona tutsun bunu. Güncel enerjilerine bakalım. Bakalım aklınızdaki kişi, burada zamansız zamana dediğim gibi niyet ediyorum. Ve bunu ne zaman izlerseniz o andan itibaren geçerli olsun arkadaşlarım, canlarım. Evet, şimdi herkes bir rezone olsun gönlündeki, kalbindeki kişiye. Ve önce Zen Tarot'la başlayalım. Bakalım aklınızdaki kişinin düşünceleri, duyguları, yapmak istedikleri. Düşünce ve duyguları, özellikle enerjisi ne halde? Sizinle alakalı. Kontrol. Bakın. Öncelikle kontrol kartını verdi bana. Burada diyor ki kişi sürekli bir kontrol. Bakın kontrolcü birisi olabilir ya da bu sıralar biraz fazla kontrol yapıyor olabilir. Zihninde, kalbinde sanki biraz kendisini kontrol ediyor gibi ve biraz da sanki öfke kontrolde sağlamaya çalışıyor gibi. Özellikle ekstra çaba harcıyor gibi. Belki de bu gökyüzü olayları diyeceğim ama gerçi anın enerjisinden başladık ama dediğim gibi izlediğiniz andan itibaren ki güncel enerjiler olsun, o şekilde niyet ettim. Kişi böyle birazcık arkadaşlar kontrolcü. Bu sıralar kontrolcü. Kendisini sürekli kontrol ediyor. Bir salı vermiyor. Onu bir söyleyeyim size. Evet, an be an. Şimdi bakın an be an kartını verdi bana. Burada sanki kontrolcü bir insan ama bir taraftan da böyle sanki an be an, yani böyle bir şeylerin peşinde gibi. Böyle bir şeyler için uğraşıyor. Sizin için uğraşıyor olabilir. İkinizle alakalı bir mevzu için uğraşıyor olabilir. Sanki böyle bir <clears throat> bu arada boğazımda bir Sıkıntı hissediyorum. Genel olarak kişilerin, yani aklınızdaki kişinin birazcık boğaz çakrasında sorun olabilir arkadaşlar. Çünkü benim şöyle de bir hissiyatım var şu anda. Kişi size bazı şeyleri söyleyemiyor. Söyleyemediği şeyler var. Onları da belki sorarız şimdi. Bakalım başka neler söyleyecek. Bir tane daha kart attı. Onu da alacağım derken neymiş bu? Yalnızlık kartı ve asi. Bakın ikisini aynı anda attı. Şimdi burada aslında kişinin ben birazcık yalnız kaldığını, birazcık içe kapandığını hissediyorum. Belki sizden uzaklaşmış olabilir. Belki siz ve sosyal çevresi dahil herkesten uzaklaşmış bir kendi dünyasını yaratmış. Belki de buradaki kontrolcü an be an yapmak istediği şeyleri biraz kendi içine kapanarak yapmaya çalışıyor gibi söyleyebiliriz. Bir de asi kartını verdi. Bu aralar dediğim gibi hem böyle içine kapanık hem aynı zamanda hatırlıyorsanız öfke kontrolü yapmaya çalışıyor demiştim. Çünkü asi, yani asabiyet var. Biraz başına buyruk da hareket ediyor gibi. Bakalım başka neler söyleyecek. Güncel enerjisinde. Anlayış. Arkadaşlar bu kartı şöyle yorumlayabilirim ben. Bence aklınızdaki kişi birazcık sizden anlayış bekliyor. Belki bakın haklısınız. Ama sanki diyor ki ya tamam evet haklısın ama birazcık bana anlayış. Biraz bu konuda bana bir anlayış göster. Her neyse durum öfkelidir, sıkıntılıdır, problemlidir, belki hatalı olan karşı taraftır. Ama diyor ki sizden birazcık anlayış istiyor. Peki. Yani çünkü anlaşılmaya ihtiyacı var. Bu ara diyorum ya yalnızlaşmış arkadaşlar. İki tane kart geldi gene. Yapışmış hatta birbirine. Evet, duydunuz mu sesi cürt diye. Bakar mısınız? Bu kadar olur. Bakar mısınız şu renklere? Bakar mısınız? Bu kadar uyumlu gelebilir. Bir kaynak, iki yaratıcı. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Aklınızdaki kişi birazcık bence bu aralar hem inanç durumlarını da sorguluyor. Bir şeyleri sorguluyor, sizi sorguluyor, aşkını sorguluyor, kendisini sorguluyor, etrafını sorguluyor. Bakın kaynak, mevcut, neler var, nedir, elinde olanlar nedir? Ve burada bol bol şifa çalışması yapıyor olabilir. Ya da belki de gerçekten buna ihtiyacı var arkadaşlar bu aralar. Yaratıcıyla sanki böyle birazcık bağlarını hem sorguladığı hem kuvvetlendirdiği bir süreçten geçiyor olabilir. Bunu da söylemek istiyorum sizlere. Evet, bakalım başka ne söyleyecek. Son bir kart buradan çekmek istiyorum. Gene iki kart geldi. <laughs> Bakın hiçlik. Size yemin ediyorum desteği aldığımdan beri içimden bu siyah kart geçiyordu. Ve gerçekten de desteden artık elimize geldi. Ya ben çok odaklandığım için geldi ya da gerçekten o kadar çok böyle odaklanılmış ki bu enerji sonunda çektik diyelim. Hiçlik. Dediğim gibi kendisini sorguladığı, bir şeyleri sorguladığı, aslında belki de bir hiç olduğunu, aslında bakın hiçlik sembolü, bilirsiniz benim de şu kolumdaki dövme aslında bir hiçlik sembolüdür. Hatta Mevlana'nın hiçliği diye de geçer. Birazcık bana onu çağrışım yaptırdı. Tamam, evet bu Zen Tarot ama bir açıp okuyun arkadaşlar. Yani aslında onca şeyin içinde bir hiç gibi hissediyor kendini. Belki de birazcık bilinçlenmeye başlamış arkadaşlar. Belki çok egoist biriydi. Belki cidden çok böyle sizi egosuyla döven, egosuyla ezmeye çalışan birisiydi. Sanki birazcık bu aşamalarda, bu süreçlerde yol kat ediyor gibi geldi bana. Yol kat ediyor <laughs> dedikçe bir yolculuk kartı çıktı ikinci olarak. Bakın şurada bir dolunay var, görüyor musunuz? Ve 18 Ocak'ta arkadaşlar bir dolunay var. Tamam, biz bunu eğer 18 Ocak'tan önce izleyen, 18 Ocak 2022'den önce izleyen arkadaşlarım, canlarım varsa o dolunay olarak alabiliriz. Ama 18 Ocak'tan sonra bu videoyu izleyen arkadaşlarım varsa bir sonraki izledikleri andan itibaren ki dolunayı baz alsınlar.
Ve burada arkadaşlar bir aydınlanma yaşayacaklar. Bu tüm inançlar, sizinle alakalı süreç, Yaradan'la alakalı süreç, kişisel varlığıyla alakalı süreçler, bunların hepsiyle alakalı bir aydınlanma yaşayacaklar. Bir şeyler açığa çıkacak. Kişinin kendisinde açığa çıkacak arkadaşlar. Bu da size illaki yansıyacak. Bunu da söylüyorum. Evet. Sihirbaz tarotuna geçebilirim bence. Artık enerji okumasını bu kadar kısıtlı tutalım. Bakalım artık düşüncelerinde, duygularında, eylemlerinde neler olacak aklınızdaki kişinin andan itibaren. Birazcık da onlara odaklanalım. Ermiş kartı. Bakın. Ermiş kartını verdi bana. Burada kişi içine kapanıyor dedik ya zaten. Kendisiyle yüzleşiyor. Kendi içiyle yüzleşiyor arkadaşlar. Ve belki de bazı şeylerde içinde sizi buluyor. Bakın belki de bir şekilde aydınlanacak. Yani çok ben şunu hissediyorum. Kesinlikle sizinle alakalı. Özellikle önce kendisiyle sonra sizinle alakalı çok büyük farkındalıklar yaşayacağını düşünüyorum. Bakalım başka neler söyleyecek kartlar. Kılıç dörtlüsü. Evet, bakın kılıç dörtlüsüne baktığımız zaman kişi harap ve bitap durumda. Ne dedik zaten, düşüncesel olarak da enerjisel olarak da öyleydi. Kişi böyle etraftan umudunu kesmiş gibi, kişi biraz mutsuzlaşmış, yalnızlaşmış, güven problemi yaşıyor. Bakın bunu size söyleyeyim. Ve burada bakın kılıç dörtlüsü var. Aslında 3 tane kılıç yukarıdayken bir tane kılıç şöyle altta. Bu da bana şunu da çağrıştırıyor. Sanki kişinin etrafta bir güven problemi de var. Sanki bir kılıcı da aşağıya koymuş ki gelen darbelere karşı kendini savunabilsin. Ama artık son safhada. Yani çok yorgun aklınızdaki kişi. Bunu da söyleyeyim size. Yani hasta olabilir. Allah şifa versin ne olursa olsun. Bizi üzse de tabii ki kimse sıkıntı yaşamasın bu şekilde. Bakalım başka neler söyleyecek. Evet arkadaşlar, kupa onlusunu verdi. Güzel. Aklınızdaki kişi sizinle ciddi bir ilişkiye başlamak istiyor. Bakın hatta hayaller kuruyor bence. Hatta böyle nasıl bir şey biliyor musunuz? Kendi kendine kaldığı zaman böyle gökyüzüne bakıyor. Sanki böyle bir akşam vakti gibi hatta. Gökyüzüne bakıyor ve yıldızlara söylüyor. Yani sanki hani bizim bir geleceğimiz olsaydı ya da bizim bir geleceğimiz olsa, biz evlensek, işte şöyle olsa böyle olsa hayaller kuruyor aslında. Yani her ne kadar bakın burada dediğim gibi sağlık problemi de olabilir. Zihinsel problemi de olabilir. Depresyonda da olabilir.
Her ne kadar bunlar da olsa aklınızdaki kişi de umut bitmemiş bence arkadaşlar. Bakalım başka neler söyleyecek. Evet, kupa yedilisini verdi bana. Bakın hayalleri bitmemiş dediğimde burada bana kupa yedilisinde de kurduğu hayalleri gösteriyor. Bakın ne kadar güzel. Aslında bu kadar güzel hayalin içinde kafa karışıklığı da var. Bakın burada iki tane bir kadın var. Bakın görüyor musunuz? İki tane kadın figürü resmedilmiş ve burada kişi iki kişi arasında kalmış olabilir bakın. Ya da sizinle olan hikayesinde eğer yorgun bir şeyler yaşandıysa acaba bir başkası beni daha mı mutlu eder? Hani dedik ya, bir şeyleri sorguladığı zamandan geçiyor ya da belki başkasını tercih etmişti. Acaba siz miydiniz onu mutlu edecek kişi? Yani bu şekilde düşünüyor ve bakın burada bir sonsuzluk işareti var. At kafası var. <laughs> Yani burada bir tapınak var. Bolluk, bereket var. Yani her şey var. Aslında bunları söylemek istiyorum. Kişi sizinle alakalı güzel hayaller içerisinde ama ve lakin bazı yerlerde bir puslu kısımlar da var. Yani bu hayallerin içinde bu hayalleri kurarken bir taraftan da olumsuzluğa da kapılıyor. Evet. Bakalım hisleri neler söyleyecek? Neler hissediyor aklınızdaki kişi? Kalbinde neler var? Niyetinde neler var? Derken güç kartını verdi bana. Bakın. Şöyle baktığım zaman aslında kişi belki herkese hükmedebilen, belki herkese gerçekten gücünü sergileyebilen biriyken sizin karşınıza güçsüzleşiyor arkadaşlar. O kadar onu böyle aslında ruhen ele geçirmişsiniz ki fiziken ele geçirmemiş olabilirsiniz. <laughs> Bedenime sahip olabilirsin ama ruhuma asla gibi şimdi bir şey demek geldi içimden. Burada da tam tersi arkadaşlar. <laughs> Ruhuna sahip olmuşsunuz bu kişinin aslında. Ruhuna sahip olmuşsunuz ve kişi içten içe size çok bağlı aslında. Bunun da farkına varacak. Peki. Bakalım. Başka neler söyleyecek derken bir kart attı buradan. Arkadaşlar değnek ası. Bakar mısınız? Artık coşmuş, duygular coşmuş arkadaşlar. Duygular coşacak bu kişide. Bakın burada elektrikler, ateşler, bilmem neler, tutkular, her şey böyle coşmuş bir vaziyette. Ve size dokunmak için, size kavuşmak için, size sarılmak için, sizinle her şeyi yaşayabilmek için gerçekten fırsat kolluyor. Adam ya da kadın artık sizi çok özlemiş. Bunu da söylemek istiyorum. Peki başka neler söyleyeceksin?
Arkadaşlar çok özlemiş derken bakın değnek üçlüsünü verdi. Sizinle alakalı huzurlu günleri düşünüyor. Evet, şu anda bir şeye bağlı. Birinin yanında olabilir. Bir durumdan ötürü başka bir yerde olabilir. Şehir dışında olur. Fakat aklı sizde. Kesinlikle çok özlemiş. Özellikle durup durup dalıyor. Bunu da söylemek istiyorum size. Peki aklınızdaki kişinin bir eylemi olacak mı size? Bunları bir soralım. Size bir eylemi olacak mı? Arkadaşlar şu kartların hepsini çekeceğim ve derken attı. Ona göre artık son yorumlarımı yapacağım. Tamam mı? Bakalım. Şimdi. Evet. Evet. Çok mutlu oldum. Şöyle tam tersini şöyle yapıyorum ve sırayla gelen kartları söylüyorum. Şimdi. Değnek altılısı. Şimdi arkadaşlar aslında biraz bu aralar göz önünde olmaya çalışıyor bu kişi. Biraz böyle size kendini göstermeye çalışacak. Belki bazı ortamlarda, belki arkadaş ortamlarında, belki sosyal mecralarda, her neyse böyle birazcık kendisini ön plana çıkarır şekilde davranacak dedi. İmparator enerjisinde şunu söyleyeyim ben size. Neden imparator enerjisinde? Cool durmaya çalışıyor. Bakın ne kadar daha yakışıklı bir beyefendi. <laughs> Cool durmaya çalışıyor. Bunu söyleyeyim. Aklınızdaki kişi kadın olur, erkek olur, hiç fark etmez. Cool durmaya, sanki hani hiçbir şey umurunda değil. Bugün videomun 3. bölünüşü arkadaşlar ve artık yani öfkem artıyor gerçekten. Neyse bakalım, gökyüzü, Merkür işte, yani yapacak hiçbir şey yok. Cool durmaya çalışıyor. Bunu da size buradan söyleyeyim ama aklı da sizde. Değnek şövalyesini verdi son olarak. Bir şeyler için çabalayacak arkadaşlar ve bakın burada çok güzel kupa şövalyesi var. Bir şeyler için çabalayacağını ve size bir kadeh <laughs> size bir kadeh uzatacağını, sizinle barışmak istediğini, size bir adım atacağını söyledi ve çok güzel bitirdi. Sizi özlemiş zaten, bir şeyler için öncelikle çabalıyor, bunu söyleyeyim ve sonrasında gerçekten size bir barış uzatıyor, size bir teklif uzatıyor, size bir haber uzatıyor bu kişi. Yani bu kişi size ulaşacak arkadaşlar bir şekilde. Bunu söyleyeyim, bunu kafasına koymuş ve eylemine dökecek bu kişi. Evet, ben beğendim arkadaşlar. Dediğim gibi ne zaman izlerseniz o andan itibaren geçerli olsun bu açılım.
Güzel çıktı. Aldık, kabul ettik. Olumluları, olumsuzları da böyle evrene atıyoruz tuz buz olsun diye. Siz de beğendiyseniz beğen butonunu tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Epeydir yoktum. Özledim yorumlarınızı. Onları da okurum tek tek. Dediğim gibi Instagram'dan mutlaka ekleyin. Bakın ücretsiz seanslarım olacak. Ücretsiz çekilişlerim olacak. Bir de kamerayı kırsaydık tam Merkür olacak artık. Ücretsiz çekilişlerim olacak. Ve yeni gelenler varsa da hem buradan abone olabilir hem Instagram hesabımızı Ozg'c Tarot Instagram hesabımızı takip edebilirler. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki açılıma kadar hoşça kalın, aşkla kalın.